Put dediğimiz zaman genelde o miladi 600'lü yıllarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanındaki Lat, Menat, Uzza, Hubel gibi putlar geliyor. O putların hepsi o günde kaldı. Her zamanın ve mekanın kendine has putları var. Bugün kariyer dediğimiz bir put var. Bütün hayatını ona adayan, kariyerine, makamına, mevkisine, bütün hayat ölçülerini, bütün hayat dengesini onun üzerine kuran insanlar var. Bazen hayatının eksenine bir futbol takımını alan insanlar var. Onunla gülen, onunla ağlayan, onunla sevinen, onunla coşkuya kapılan, onunla gözyaşı döken insanlar var. Bazen bir elbise, bazen bir kıyafet, bazen aile, bazen çocuklar, bazen iş, bazen ticaret. Put dediğimiz şey aslında hayatımızın merkezine koyduğumuz ve onun yörüngesinde hareket ettiğimiz şeydir aslında. Bazen bu bir ideoloji olabilir, bazen bir politika olabilir, bazen bir şahıs olabilir. Bunların hepsi değişkenlik arz edebilir. Peki bunların put olduğunu ya da bunların putlaştırıldığını biz nereden anlayacağız? O Rabbim Allah'tır ifadesinden anlayacağız. Şöyle ki en çok zaman ayırdığımız, en çok değer verdiğimiz, en çok ilgilendiğimiz, en çok sözünü dinlediğimiz, en çok korktuğumuz, en çok endişe ettiğimiz, en çok sığındığımız, en çok sevdiğimiz, en çok zaman ayırdığımız şey aslında bizim için bir puta dönüşür. Mesela bugün bilim putlaştırılmıştır. Biz Müslümanlar olarak bilimden uzak duralım, bilimle iştigal etmeyelim demiyoruz. Tarihimizin her safhasında Müslümanlar bilimi en üst düzeyde kullandı. Bir iman aracı olarak kullandı. O bilim insanları imana ve insanların faydasına bir şekilde kullanıldı. Bugün bilim dinin alternatifi değildir. Dinin hiçbir alternatifi olamaz. Hiçbir ideoloji, hiçbir görüş, hiçbir şahıs, hiçbir şey, takip edilen hiçbir şey dinin alternatifi olamaz. Sadece bu hayat içerisindeki o bilim dediğimiz, işte az önce saydığım telefondur, işte başka cihazlardır. Bunlar bizim Allah'a yakınlaşma vesilemiz olabilir. Biz bunlara bakarak, biz onları takip ederek, biz onları kullanarak ancak Rabbimizin Allah olduğu bilincine varabiliriz. Bu kelimeyi söylemek, Rabbim Allah'tır ifadesini söylemek gerçekten bu kürsüden ya da böyle karşıdan çok basittir aslında. Ne var hocam? Yani Rabbim Allah'tır, başka ne diyeceğim? Aslında bizim cennete giriş esnasındaki bize sorulacak ilk soru budur değil mi? Men Rabbüke.
Rabbin kimdir? Bakın, bu dünya hayatındaki yaşantımızın sonunda ahiret hayatına geçişimizdeki, sınavımızdaki ilk bize sorulacak soru Rabbin kimdir ifadesi. Elbette ki şu anda bütün Müslümanlar, bütün insanlar için Rabbim Allah'tır ifadesini söylemek çok kolaydır. Çok basittir. Bunu dil ile söylemekten ziyade az önce söylediğim bütün putları yıkarak, o bütün sevdiğimiz, değer verdiğimiz, zaman ayırdığımız şeyleri aynen İbrahim Aleyhisselam gibi eline bir putu alıp hayatımızda put olarak gördüğümüz, putlaştırdığımız ne varsa onları bir bir kırdıktan sonra ancak Rabbim Allah'tır ifadesini yerine getirmiş olabiliriz. Peki Rabbim Allah'tır dediğimizde ne olacak? Fussilet suresinin 30. ayet-i kerimesinde Rabbimiz şöyle söylüyor. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru olanlar var ya, onların üzerine akın akın melekler inerler ve derler ki, korkmayın, üzülmeyin, size dünyada iken vaat edilen cennetle sevinin. Bu hayatı Rabbim Allah'tır ifadesinin üzerinde yaşayan ve hayatının tamamı bu iki kelime istikametinde olan insanlar var ya, onların üzerine melekler akın akın inerler ve korkmayın, üzülmeyin. Yani ahirette men rabbüke ifadesine, sorusuna Rabbim Allah'tır diyerek cevap veren insanların artık korkacakları, endişe edecekleri, mahzun olacakları hiçbir şey yok. Ama hiçbir şey. Ama bu hayatın içerisinde Rabbim Allah'tır diyemediğimiz sürece korktuğumuz, endişe ettiğimiz, zaman ayırdığımız çok şey olacak. Hep korkacağız. Paradan korkacağız, ticaretten korkacağız, işten korkacağız, istikbalden korkacağız, gelecekten korkacağız, sınavdan korkacağız, şahıslardan korkacağız, ideolojilerden korkacağız. Hep bir korkumuz olacak, hep bir endişemiz olacak. Ta ki Rabbim Allah'tır ifadesini içselleştirip ve o istikamette olup dosdoğru, aslında oradaki doğru olanlar var ya ifadesi o istikamette yaşayanlar. Mesela hayat hep aynı istikamette gitmiyor değil mi? Bazen mesela para az geldiğinde hep Rabbim Allah'tır diyoruz. Bizi bu sıkıntılardan, bu dertlerden kurtaracak olan sadece Rabbimizdir diyoruz. Amansız bir hastalığa yakalandığımızda, kapı kapı şifa aradığımızda, o şifayı bulamadığımızda Rabbim Allah'tır diyoruz.
İşler kesada gittiğinde, işsiz kaldığımızda, biraz böyle endişeye kapıldığımızda Rabbimiz Allah'tır. Bize sükunat verecek olan, bizi rahatlatacak olan, bize huzur verecek olan Rabbimiz Allah'tır diyoruz. Ayetin ifadesiyle ne zaman bir bolluk, ne zaman bir güzellik, ne zaman bir rahatlık oluştuğunda insan oradan uzaklaşır. O Rabbim Allah'tır ifadesinden uzaklaşır. Hazreti Ali radıyallahu anh bir gün mescitte şöyle bir soru soruyor. Diyor ki, müminlerin, insanların en cesuru kimdir diyor. Hazreti Ali radıyallahu anh biliyorsunuz ilim ve cesaretiyle ön plana çıkmış bir sahabidir. Ya emir el müminin sizsiniz diyor mecliste bulunanlar. Hayır diyor, ben ümmetin en cesurunu kim olduğunu size söyleyeyim mi? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'tır. Çünkü diyor ben ne zaman bir mübarezeye, yani karşı karşı vuruşmaya denk geldiysem, karşılaştıysam, evet ben o işin hakkını verdim. Cesurca hareket ettim ama Hazreti Ebubekir'in cesareti bizim için çok farklıydı. Bedir gazvesi olacağı esnada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir gölgelik yapmıştık. Ve sahabenin arasında şöyle bir soru soruldu. Bugün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı kim bekler? Orada Hazreti Ebubekir radıyallahu anh hemen kılıcını çekti ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın çadırının başında durdu. Bugün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı ben bekleyeceğim dedi. Ne zaman ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a doğru bir saldırı olduğunda Hazreti Ebubekir radıyallahu anh onları uzaklaştırmak için uğraşıyordu. Evet, ümmetin en cesuru Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'tı. Bir başka meselede ise Hazreti Ebubekir'in cesaretini Hazreti Ali radıyallahu anh bize şöyle anlatıyor. Mekke'nin sıkıntılı günleri, zorluk günleri diyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam Kabe'nin avlusunda namaz kılıyor. Mekkeli müşrikler Efendimiz aleyhissalatü vesselama saldırmaya başladılar. Kimileri hakaret ediyor, kimileri delici aletlerle Efendimiz aleyhissalatü vesselama vurmaya çalışıyorlar. Biz o gün sayımız az olduğu için sesimizi çıkaramadık diyor. Ama bir de baktım ki uzaktan naif mi naif, bembeyaz elbiselerinin içerisinde Hazreti Ebubekir radıyallahu anh adeta bir aslan parçası gibi geliyor ve karşısına gelen herkesi bir yumrukla indiriyor. Geliyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine kendisini atıyor ve şöyle söylüyor. Rabbim Allah'tır dediği için bir insanı mı öldüreceksiniz?
Rabbim Allah'tır dediği için bir insana mı zarar vereceksiniz diyor. Mevzu uzun. Diyor ki Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama işkence etmeyi insanlar bıraktı. Hazreti Ebubekir'e işkence etmeye başladılar. Hatta Ukbe İbni Ebu Muayt ismindeki müşrik hızını alamadı. Hazreti Ebubekir'in göğsünün üzerine oturdu. Ayakkabısının ökçesiyle onun yüzüne yüzüne vurmaya başladı. Ve Hazreti Ebubekir öldü zannedilerek öyle bırakıldı. Biz o gün sayımız az olduğu için sesimizi çıkaramamıştık. Ama Hazreti Ebubekir radıyallahu anh cesaretle insanların üzerine yürüdü. Ve diyor ki Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki bu meselenin üzerine bunları anlattı ve üzerine bürdesini çekti. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Ve sonrasında dedi ki Allah'a yemin ederek soruyorum ki Firavun ehlinden birisi gizlice iman edip ve Firavun ve avanesini ikaz eden mümin kişi mi daha hayırlıdır? Yoksa Hazreti Ebubekir radıyallahu anh mı daha hayırlıdır? Hiç kimse bu soruya cevap veremedi. Hazreti Ali radıyallahu anh sorduğu soruya kendisi cevap verdi ve şöyle söyledi. Dedi ki bana cevap vermeyecek misiniz? Vallahi Hazreti Ebubekir'in bir anı Firavun ehlinin mümini gibi yeryüzü dolusu adam olsa Hazreti Ebubekir daha hayırlıdır. Firavun'un zulmü içerisinde gizlice iman eden adamdan daha yeryüzü dolusu öyle insanlar olsa, öyle adamlar olsa Hazreti Ebubekir daha hayırlıdır. Çünkü o imanını gizliyordu. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ise imanını hiçbir zaman gizlemedi. Neydi bizim mevzumuz? Rabbim Allah'tır ifadesi. Rabbim Allah'tır diyen bütün elçiler, bütün davetçiler, bütün Allah'a davet eden insanlar bu yoldan geçmiştir. Baskılar, zulümler, işkenceler, iftiralar, dedikodular ve aklımıza gelebilecek her şey. O halde başta söylediğim o Rabbim Allah'tır ifadesini söylemek o kadar basit değilmiş, değil mi?